Evet arkadaşlar, bugün bir saniye. P U B G Mobile oynuyoruz arkadaşlar bugün. Lan bot kilimi çalacak şimdi. Lan. Kilimi Ay spreyime tüküreyim. Adamlar. Adam var, pompalısı var hem de. Öyle hemen rushlamak da istemiyorum. Bugün Granit'i atladık arkadaşlar. Adam atlamadı. Pompalı gerçek olabilir bilmiyorum. Ama adam var. Pompalı adam. Lan mermim bitti la. Ben nereye bakıyorum adam şuraya. Şimdi adam gelecek. Ben o adamı araştırırım abi. Şu kaskı alayım ben. Pusuyor orada değil mi? Şimdi bak ben ona. Botmuş. Bu arada beşleşimiz oldu. Efsane. O buraya hiç bot gelmez yalnız ha. Tam bundan da lazer çıktı. Botmuş. altı x'imizi de bulduk. Yeleğimizi de yaptık. Abi hemen şuradan yedi altmış iki. otuz tane yedi altmış iki lazım. otuz tane bulayım gideceğim abi direkt. Çünkü adam bulmam lazım benim. Lan bir yedi altmış iki lazım ya. Hadi bana bir yedi altmış iki verir misin oyun? Tamam, P doksan'dan da oynarız abi. Bir sıkıntı yok. Abi bu neymiş be? Buraya ne çok bot geldi. Allah ezan okuyor. Oo, bundan mermi varmış. Bir lazerimiz eksik. Lazer de bulsak güzel olacak. Bunda ne var? Tamam. Bulduğumuz iyi arkadaşlar. Şimdi buradan ayrılabiliriz.
Buradan mermi arayacağım arkadaşlar. Loot falan yapmayacağım. Ee, mermi arayacağım. Kit varsa da kit de alırız. O bir numara bayıldı. Nerede bayıldı? Grab grass. Lan dokunmuyor. Ay M dört girdiğim iyi oldu bu arada. Savaş var abi, ben buradan oyalanmayacağım. Abi gelmişler. Bak buraya geldiler, tamam mı? Ne araç yanıyor oğlum, neredesiniz? Geliyorum kardeşim. Gelebilirsem. Bir saniye, şimdi dört x atak. Şuna altı x atak. Lan adam var. Bir saniye lan, açılıya tutama. Açılıya tutama yok lan. Ha buradaymış, tamam. Bir dakika, şunu şuna tak. Ya işte en sevmediğim şey bu abi. Bot olacağım, bizimki uzaktan sıkıyor. Şöyle çok kötü sprey attım orada. Çok kötü. O bot. Nerede? Gerçek. Ha gördüm. Lan. Spreyime tüküreyim ya. Öyle sprey mi olur? Çıkarttı. Abi bu arada hassasiyet ne miyim şöyle? Bir dakika, bunun hassasiyetini biri mi yükseltti? Hassasiyet dört x şöyle. Heh. Abi on dört müydü lan? Unuttum. Bunu gösterdiği an kafasını yiyeceğim. Bak bak bak, sis atıyor.
Bak işte abi ene bak. İptale basacağım. İptal ba ban mı? Ban yedi adam. Vallahi adam maçta ban yedi. Adam bildiğin ban yedi. Vallahi ban yedi, yazık. Vallahi ben o zaman çıldırmıştım. Şu an oyunu silerdim ve yüklemezdim bir daha. Zaten sileceğim. Drop önümde var. Bunu almak bir intihardır. Bir tanesini alabilirim lan. Şu önümdeki aa kastı. Aha deli gibi kastı. Şu üç numara gelmesin. Sağ ol kardeşim benim. Yok M iki. Hı. Bu arada abi adam ban yedi. Ama üzüldüm şimdi ya. Vallahi üzüldüm bak. Abi spreyim çok kötü bu aralar ya. Bombam yok. Yuh.
Watch out!
Bomba gelebilir o yüzden. Şu aşağıdan atacağım adama mermilerimi. Sıkacağım. Ben. Ne kadar devrik.
Okay. Marked a location. Marked a location. Marked a location.
La watch out dedim ya. Sen adamın bombası bitti galiba. O bombayı bana versen kardeşim iyi olacaktı. Öldük. Ölmedik. Abi bak adam bomba atmıyor ben gel lan. Adam bomba atmıyor ben gelince bomba atıyor. Tamam öldü. Ama bana salsa ne olacaktı çünkü. <clears throat> Güzel bir leşe gitmek istiyorum. Hiç gerçek adam vuramadım ha. Vallahi ama deli gibi hasar kastık ha. Ver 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 ver. Dikeyi alayım mı? Alayım, sonradan lazım olur. Zaten dikey al. Tamam. Boş her şarjı. Ya abi niye niye? Lazer yok mu sende? Lazer yok adamda. Ha, gerçek galiba. Değilmiş. Korktum korktum.
Silah lazeri nerede? dört numara. Hemen dört numara. Bak kendi gel. Ona binmem. Bak şimdi öldü sandım ha. Salak öleceksin şimdi. Bak bir tane daha duvara çarpsın adam öldü. Hemen dört numara öldü. dört numaranın Allah rahmet eylesin. Allah mekan cennet olsun. Güzel adamdı. Nereden vurdular? Abi. Of. Ya bak hiç sevmiyorum işte. Adam bir kaçıyor. Hangisi? Yok artık. Yok öyle bir şey. Yok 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 asla. Şunu basacağım. Arkadan da gelebilirler. Yok gelemez. Adam tek. Neyse biz bunu yeriz ya. Sıkıntı yok. Nerede? Rushlıyor. Yani geliyor. Alan onda. O adam nerede ki? Ya abi niye çalıyorsun? Salak mısın nesin ya? Ma oy bin üç yüz hasar. Güzel. Samsa'yı severim. Lan seni var ya. Kardeşim. Güzel maçtı. Ellerine sağlık. Arkadaşlar kanalıma hala abone değilseniz abone olup like atarsanız sevinirim. Görüşürüz. Şu spreyimi de atayım da. Yok atamıyorum. Yakın atarım. Yakın temasta atarım da. Yakın temasta atarım ama. Uzak temas. İyi, güzel sprey atıyormuşum lan. Güzel sprey atıyorum da benim haberim yok. Neyse arkadaşlar kanalıma hala abone değilseniz abone olup bildirimleri açarsanız sevinirim. Bu tarz e, Livik yani P U B G Mobile videosu gelmesini istiyorsanız kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Görüşürüz. Bay bay.